Evet, merhabalar herkese. Langırt Tarihinden e, Anılar e, dizimizin üçüncü bölümündeyiz. E, bugün anlatacağım olay <laughs> büyük bir komedi, büyük bir çılgınlık yani. Genelde olayların çoğu öyle ama bu da öyle. E, bu e, olayın baş kahramanı ünlü Daviran Murtaza, yani bir langırt canavarı, langırt için yaratılmış. E, benim tahminim dünyada teklerde ilk ondaki oyunculardan biridir. E, fakat tabii çok matrak bir heriftir yani. Hemen kısa keseyim, fazla detaylandırmayayım, sıkmayayım sizi. Tahran'dayım o aralar. Tahran'da takılıyorum yani Daviran'la. İşte Zencan senin, Tebriz benim, işte Şiraz, İsfahan'da dolaşıyoruz. Tahran'da da bunun Şehrara diye çok güzel bir semtleri var. Orada bir langırt kulübü var. Orada takılıyoruz falan. Elemanlar getiriyor işte vodka, viski, şarap, bira pahalı bir tek. El altından falan. O langırt eğlence gırgır. Neyse benim dönmeme üç gün kaldı. Daviran dedi ki ya dedi benim dedi Tayvan'da dedi beş altı gün sonra benim de dedi uluslararası turnuvam var biliyorsun Tayvan mı dedi falan. Ondan sonra ben de tamam abi falan, ben de üç güne git kaçıyorum zaten, Türkiye'ye dönüyorum falan hesabı. Adam şeydi yalnız dedi ben oranın parasından al yani almam lazım Murat dedi gel bugün beraber alalım falan. İyi abi dedim ne nasıl alacaksın yani convertible değil. İran'da para konvertibilite yasak yani paraların dönüştürülmesi birbirine. E, ya oğlum Tahran bizden sorulur oğlum sen rahat ol oğlum falan filan. Ya abi dedim yani biz dedim burada turistiz hani beni İran hapishanelerinde yatırma da falan. <laughs> Oğlum Tahran bizden sorulur falan. İyi falan. Gittik böyle bu pasajlara falan girildi işte böyle sikkotrik, mafyantrik, boktan tipler böyle Hanzo. Ondan sonra onlardan bir şeyler yaptı aldı iyi bir oh be Tayland parası aldım bir şeyler. İyi dedim abi falan neymiş bu falan işte bilmiyor herif almış böyle. Ondan sonra bunlar falan. Neyse ben döndüm Erzurum üzerinden yani işte otobüsle döndüm Erzurum'a ilk önce geçtim. Oradan Trabzon'a geçtim Zigana hesabı falan. Oradan İzmir'e yallah tazyik Ankara üzerinden. Bir telefon geldi böyle bir süre sonra artık beş gün mü altı gün mü yedi gün bilemiyorum falan. Bu böyle arıyor beni falan bir baktım yani Murtaza böyle ne oldu böyle bittim kardeş bittim falan. Ne oluyor abi telefon? Yandım ben Allah falan böyle. Abi ne oluyor falan herif anlattı böyle. Şimdi ben de size anlatıyorum. Bu iniyor tabii. Tayvan'a gidiyor, iniyor orada. E, inince bir su alayım falan diyor turnuva yerine giden otobüsler, taksi neyse. Su alıyor böyle para veriyor. Herifler şey diyor bu ne ya falan. İşte para falan. Sizin para bu falan. Yo diyorlar bu bizim paramız değil falan. Ne bu falan? Bu Tayland parası galiba diyorlar ya. Bak baht yazıyor üzerinde. Tayvan'da dolar kullanılıyor falan. Bu böyle nasıl olur ya? Ne demek istiyorsunuz falan. Ne demek isteyeceğiz bir herifler kardeşim yani. iki kere iki dört falan. Bu para bu ülkede geçmez. Daviran böyle elle falan. O... <laughs> Ondan sonra bu yani gidiyor o Tahran'da o girdiğimiz yerde Tayland, Tayvan, ben anlamıyorum yani bir şeyler söylüyor. Tabii biz ona Türkçe konuşuyoruz yani Daviran Türktür. İranlı bir Türktür. E, benle konuştuğu dil ayrı da onlarla Farsça konuştu o insanlarla. Orada Tayland'la Tayvan'ı karıştırıyor. Ya da adamlar bir işte Madaguli'ye getiriyorlar bunu, bilmiyorum artık. Buna Tayvan parası diye Tayland parasını veriyorlar. Fars tümeni karşılığında bu herif baht alıyor. Ben de baktım sonradan Tayvan dolarmış. Ama Tayvan doları yani. O üstünde başka para bir şey de yok. Bu işte polislere gidiyor orada yalvarıyor, arıyorlar o organizasyonu. Turnuvayı yapan organizasyonu arıyorlar. Onlar geliyor artık acıyor herhalde falan. Havaalanından bunu alıyorlar. Bu böyle yemek parası yok. Turnuvalara katılacak parası yok. Yani böyle arada böyle su içecek insanlar hani tabii destek oluyorlar falan. Artık inandılar mı bunu, sahtekar mı sandılar onu ama yani herhalde inanmışlardır yani. Temiz yüzlü bir tiptir bu. Benim gibi. Ondan sonra e, sonra bunu tabii gece kalacak, nerede kalacak? Yani kimse misafir edemiyor. Olmuyor, yok. Öyle bir imkan yok orada. E, bunu bir öğrenci yurduna rica ediyorlar. Orada kalıyor ama okul dönemi ve öğrenci yurdu dolu. Bu böyle bir iyi niyetli bir Tayvanlı gençle kalıyorlar böyle aynı yatakta. Çocuk yani kalsın iki gün falan. Sorun değil, yatağı paylaşırım falan. Birinin arkadaşının arkadaşı falan herhalde. Çocukla böyle sabaha kadar böyle yatıyorlar bak. Çocuğun surat bu. Daviren'in bu böyle. Daviran sabaha kadar bir dudak teması olmasın aman ha falan diye stres içinde böyle. Yatıyor öyle iki üç gün işte oralarda. Gene de kazandı galiba o turnuvayı tekler falan. Hatta o Amerikan Spredeman ona tebrik göndermiş. Oradaki zaferini tebrik ediyorum falan. Neyse abi herif uçağa da koyuyorlar. Yani dönüş bileti de almamış bu demek. Gönderiyorlar abi, adam İran'dan, Tahran'dan kalkıp bir büyük komedi hatayla boşu boşuna alınmış paralarla dünyanın bir ucuna, Tayvan yani milliyetçi Çin olması lazım diğer adının, Formosa falan hesabı galiba değil mi? Taipei, Maipei falan. Formosa değil, karıştırdım. Taipei başkenti olacak. Oralara gidiyor, oralarda turnuva oynuyor, kazanıyor ve geliyor. Yani böyle çok matrak bir heriftir. Gerçekten ben ona Tahran'ın büyük Lebowski'si diyorum. Muhteşem Lebowski'si. Meşhur işte filmdeki karakter gibi. Çok gırgırdır herif, böyle terlikle dolaşır falan, araba sürer. Manyak manyak insanlara bakar falan. Yalnız şunu söyleyeyim, teklerde karşısına çıkıyorsanız çok donanımlı, çok zırhlı olmanız lazım yani. Yani teklerde gerçekten baş etmesi enteresan, zor bir adamdır yani. Bu hikaye de böyleydi. Umarım eğlendiniz. Gerçek hikayedir. Adios.